İbrahim Suresi yirmi bir. Hepsi beraber Allah'ın huzuruna çıkarlar. Tağutlar tarafından sömürülüp fakirleştirilerek işkence ve zorbalıkla onursuzlaştırılmış olan mustazaflar müstekbirlere derler ki, biz dünyada sizin tebaanızdık. Şimdi siz Allah'ın azabına karşı bizi koruyabilecek misiniz? Bize bir faydanız olacak mı? Diyecekler ki şayet Allah bizi hidayet etmiş olsaydı biz de sizi hidayet edebilirdik. Artık bir önemi yok. İster bu azaba sabredelim, ister dövünüp yakınalım fark etmez. Bizim için kaçış yoktur. Bakın yine bu ayette de bir kavmin sapkın tağuti şahsiyetleri, yani kibirlenenler, mustekbirler, sömürüldükleri halde, fakirleştirildikleri halde, zor duruma düşürüldükleri halde yine de kendilerine itaat eden ve aynı kendileri gibi sapkın durumuna düşen halklarına, yani mustazaflara neler söyleyecekler ve o mustazaflar da ne karşılık verecekler? Rabbimiz bundan bahsetmiş. Devamında şu şekilde İbrahim Suresi yirmi iki. İş olup bittikten sonra şeytan da şöyle diyecek. Şüphesiz ki Allah size gerçek bir söz verdi. Ben de size bir söz verdim ama sözümde durmadım. Zaten benim sizin üzerinizde bir otoritem de yoktu. Yalnızca ben çağırdım, siz de bana icabet ettiniz. Öyleyse beni kınamayın. Yalnızca kendinizi kınayın. Ne ben sizi kurtarabilirim ne de siz beni kurtarabilirsiniz. Gerçek şu ki daha önce beni Allah'a ortak koşmanızı da reddetmiştim. Şüphesiz ki zalimlere can yakıcı bir azap vardır. Bakın, kavimdeki saptırıcı liderlere şeytan vesveseler veriyor. Onlar Allah'a isyan ediyorlar. Allah'ın hükümlerini hiçe sayıyorlar. Aynı şekilde halktaki insanlara da şeytan yine vesveseler veriyor. Onlar da Allah'ın hükmünden çıkan, Allah'ın hükümlerini hiçe sayan bu liderlere itaat ediyorlar göz göre göre. Kendilerini onların kurtaracağını zannediyorlar veya onlardan menfaatler umuyorlar. Böylece mahşer günü hesaba çekildikleri zaman her şey ortaya çıkıyor. O kavmin liderleri ve halkı cehenneme gideceği gibi şeytan da onlarla beraber cehenneme gidiyor. Allah bu üç sınıfı da hep beraber cehenneme sokuyor. İbrahim Suresi yirmi üç. İman edip salih amel işleyenler Rablerinin izniyle altından ırmaklar akan ve içinde ebedi kalacakları cennetlere konulurlar. Orada birbirlerine dilekleri de selam esenliktir. Haşr Suresi on altı. Şeytanın durumu gibi. Hani insana kafir ol dedi. İnsan kafir olunca da şüphesiz ki ben senden beriyim. Çünkü ben alemlerin Rabbi olan Allah'tan korkuyorum dedi. Biliyorsunuz arkadaşlar, şeytan Allah'ı inkar ettiği için kafir değil. Allah'ın hükmüne karşı geldiği için kafir oldu. Allah Adem'e secde et dediği halde Allah'ın hükmünü hiçe saydı ve etmedi. O yüzden kafir oldu. Yoksa Allah'ı inkar etmiyor. Zaten Allah'ı birebir gören, ona ibadet eden bir varlıktı Allah katındayken. Allah'ı tümden inkar etmesi mümkün değil. Ama insana Allah'ı inkar et diyor ve insan Allah'ı inkar ediyor. Sonra da diyor ki ben senden beriyim, ben alemlerin Rabbini inkar etmedim.
Ben alemlerin Rabbi olan Allah'tan korkuyorum. Haşr suresi on yedide yani ayetin devamında şöyle geçiyor. O ikisinin akibeti hiç şüphesiz ateşin içinde ebedi kalmalarıdır. Bu zalimlerin cezasıdır. Yani şeytanın da onun vesvese verip Allah'ı inkar et dediği ve Allah'ı inkar eden o insan da beraber cehenneme gideceklerdir. Şimdi buraya kadar anlattıklarım şeytanı imam edinenlerin veya Allah'ın hükmünden çıkmış olan tağuti liderleri imam edinenlerin sonlarının nasıl olacağıyla alakalıydı. Allah'ın vahyini terk eden ve şeytanla beraber olan insanların ve cinlerin de Allah'ın rahmetinden uzaklaştıkları için aynı iblis gibi birer şeytan olduklarını da söylemiştim. Yani cinlerin de insanların da şeytanları vardır. Ve yine cinlerin de insanların da Allah'a kulluk eden muttakileri vardır. Nisa suresi elli sekizde şöyle geçer. Şüphesiz ki Allah emanetleri ehil olanlara vermenizi ve insanlar arasında hükmettiğinizde adaletli olmanızı size emreder. Allah bununla sizlere ne güzel öğüt veriyor. Şüphesiz Allah işten ve dualara icabet eden semi, her şeyi gören basirdir. Bakın Allah Azze ve Celle bu ayette emanetleri ehil olanlara vermenizi derken, hani bir tanıdığınıza eşyanızı emanet edeceğiniz zaman ehil olanı seçin manasında söylemiyor. Tabii ki bunu da yapın ama burada kastedilen mana daha geniş. Dünya ile alakalı hangi iş olursa olsun, hatta İslam devletinin halifesinin kim olacağının seçilmesi meselesi olsun, bu bütün meselelerde ehil olanlara imkan vereceksiniz. İşte bunların hepsi emanettir. Dünyadaki emanetler, Allah'ın size imtihan aracı olarak kıldığı emanetler. Allah diyor ki bunları ehillerine verin. Ve insanlar arasında hükmettiğiniz zaman adaletli olarak hükmedin. Nisa suresi elli dokuz. Ey iman edenler! Allah'a itaat edin. Resul'e itaat edin. Sizden olan, yani Müslim olan yöneticilere de itaat edin. Herhangi bir konuda anlaşmazlığa düşerseniz, şayet Allah'a ve ahiret gününe inanıyorsanız o meseleyi çözmek için Allah'a ve Resul'e götürün. Bu daha hayırlı ve sonuç bakımından daha güzeldir. Bakın bu ayette Rabbimiz diyor ki Allah'a itaat edin, Allah'ın Resulüne itaat edin ve sizden olan, bakın sizden olan yani Müslüman olan, herhangi bir küfre veya şirke bulaşmamış, Allah'ın hükmüyle hükmeden yöneticilere de itaat edin. Ama yönetici eğer Allah'ın hükmüyle hükmetmiyorsa, Allah'ın vahyini hiçe sayıyorsa, yani kısacası sizden değilse, Müslüman değilse, ki zaten ayetler de açıktır. Allah'ın hükmüyle hükmetmeyenler kafirlerin ta kendileridir. Allah'ın hükmüyle hükmetmeyenler zalimlerin ta kendileridir. Allah'ın hükmüyle hükmetmeyenler fasıkların ta kendileridir. Bakın bunlar Allah'ın ayetleri. Bir lider Allah'ın hükmüyle hükmetmiyorsa, kendi kafasından ortaya çıkarttığı veya başka insanlardan alıp kabul ettiği kanunları yürürlüğe koyup bunlarla hükmediyorsa, o Müslüman değildir zaten.
O yüzden bunlara itaat edilmez. Hani Resulullah da hadisinde diyor ya, yaratıcıya isyan konusunda yaratılmışlara itaat edilmez. O yüzden liderlere itaat edip etmememizi İslam belirlemektedir. Yani liderlere hangi durumlarda itaat edip hangi durumlarda itaat etmeyeceğimizi muhakkak İslam belirlemektedir. Bizim mantığımızla ulaştığımız sonuçlar belirlememektedir. Buna dikkat etmemiz lazım. Zaten Nisa suresi altmışıncı ayette önceki ayetin devamında şöyle buyruluyor. Sana indirilene, yani Kur'an'a ve senden önce indirilen kitaplara iman ettiğini zannedenleri görmedin mi? İnkar etmekle emrolundukları halde tağuta muhakeme olmak istiyorlar. Şeytan onları hakka geri dönüşü zor, uzak bir saptırmayla saptırmak ister. Tağut ne demekti? Allah'ın hükmüyle çelişen, Allah'ın sınırlarıyla sınırlaşan bütün her şey tağuttur. İster sistem olsun, ister şahsiyet olsun fark etmez. Bu bahsettiklerimiz tağuti bir nitelik kazanmıştır. O yüzden Rabbimiz diyor ki sana indirilene, yani Kur'an'a ve senden önce indirilen kitaplara iman ettiğini zannedenleri görmedin mi? Yani aslında onlar iman falan etmemiştir diyor. Onlar sadece zannediyorlar, iman ettiklerini söylüyorlar. Neden? Neden böyle? Neden iman etmiş değiller? Çünkü inkar etmekle emrolundukları halde tağuta muhakeme olmak istiyorlar. Yani Allah yarattığı varlıklar için hükümler indirmiş ve diyor ki bu hükümlerin dışında başka hükümler belirlemeyin kendi aranızda. Sizi yaratan ben olduğum gibi aranızdaki meselelerin çözümüne yönelik hüküm koyan da benim. Sakın benim indirdiğim ayetlerden başka herhangi bir kanunla, herhangi bir yasayla yönetmeye kalkmayın birbirinizi. Veya sizi bununla yönetmek isteyenlere itaat etmeyin. Her zaman benim indirdiğim dinimin tarafında olun. Her zaman İslam'ın tarafında olun. İslam'ın hükümlerinin tarafında olun. O yüzden inkar etmekle emrolundukları halde tağuta muhakeme olmak istiyorlar. Yani tağutu bizim inkar etmemiz lazım. Allah'ın yasaları, kanunları dışında hiçbir kanun tanımıyoruz. Allah dışında da hiçbir yaratıcı, hiçbir ilah tanımıyoruz dememiz lazım. Ya da hiçbir Rab tanımıyoruz. Ama eğer tağutu inkar etmezsek, tağuta muhakeme olursak, ona itaat edersek, Allah muhafaza bizim Rabbimiz, ilahımız tağut olmuş olur. Ve tağutun hükümleri de bizim dinimiz olmuş olur. Ahirette de biz hüsrana uğrayanlardan oluruz. Nisa suresi altmış birde şöyle geçiyor ayetin devamında. Onlara sorunlarınızı çözmek için Allah'ın indirdiğine ve Resul'e gelin denildiği zaman münafıkların alabildiğince senden kaçtıklarını görürsün. Bakın, Allah'ın indirdiğine ve Resul'e gelin denildiği zaman diyor Allah Azze ve Celle, o münafıkların alabildiğince senden kaçtıklarını görürsün. Yani onlar Allah'ın hükümlerini sevmezler. altmış iki. Elleriyle yapıp takdim ettikleri bu günah sebebiyle başlarına bir musibet geldiğinde halleri nice olur. Sonra da sana gelip sadece iyilik ve başarı istedik diye yemin ederler. Yani Allah'ın hükümlerinden uzaklaşanlar başlarına bir musibet geldikleri zaman Resul'e gelip şunu söylerler. Biz sadece iyilik ve başarı istedik. Yani insanların iyiliğini istedik. İnsanlar mutlu olsunlar, kalkınsınlar istedik. Bu yüzden kendi akıllarımızdan bir şeyler çıkarttık. Bunların bizi daha ileriye götüreceğine inandık. İşte Allah'ın hükmünden uzaklaşanlar bunları söylerler diyor Allah Azze ve Celle.
Zaten tarih boyunca Allah Azze ve Celle'nin şeriatından yüz çevirip beşeri kanunlara meyledenler aynı yalanı söylemişlerdir. Biz iyilik ve başarı istedik. İnsanlar daha iyi yaşasın, sorunlar çözülsün, modernleşelim, çağdaş medeniyetler seviyesine yükselelim. Biz hep bunları istedik. Aynen böyle söylemişlerdir. altmış üç. Bunlar Allah'ın kalplerinde gizledikleri asıl gayelerini bildiği kimselerdir. Onlardan yüz çevir, onlara öğüt ver ve onlara onları derinden sarsacak etkili bir söz söyle. altmış dört. Resul yollamamızın tek gayesi Allah'ın izniyle ona itaat edilsin diyedir. Şayet onlar günah işleyip kendilerine zulmettiklerinde sana gelseler ve Allah'tan bağışlanma dileselerdi, Resul de onlar için Allah'tan bağışlanmalarını dileseydi, şüphesiz ki Allah'ı tevbeye muvaffak kılan ve tevbeleri çokça kabul eden Tevvab, kullarına karşı merhametli, rahim olarak bulacaklardı. altmış beş. Hayır, Rabbine andolsun ki aralarında çıkan anlaşmazlıklarda seni hakem tayin edip, verdiğin hükme içlerinde hiçbir sıkıntı duymadan ve tam bir teslimiyetle teslim olmadıkça iman etmiş olmazlar. Bakın burada Rabbimiz diyor ki hayır, Rabbine andolsun ki. Yani Allah yarattıkları üzerine yemin eder. Yarattıkları üzerine yemin ettiği zaman arkasından çok önemli bir şey söyleyecek demektir. Bazen de Allah kendi üzerine yemin eder. İşte o zaman da çok daha fazla önemli bir şey söyleyecek anlamına gelir. Bu ayette hayır, Rabbine andolsun ki diyor. Yani Allah Azze ve Celle kendine yemin ediyor. Aralarında çıkan anlaşmazlıklarda seni hakem tayin edip, yani Allah'ın elçisini hakem tayin edip, Allah'ın hükümlerini hakem tayin edip, verdiğin hükme içlerinde hiçbir sıkıntı duymadan ve tam bir teslimiyetle teslim olmadıkça iman etmiş olmazlar. Bakın Allah Azze ve Celle aynen böyle söylüyor ayette. Verdiğin hükme içlerinde hiçbir sıkıntı duymadan ve tam bir teslimiyetle teslim olmadıkça. Zaten Allah Azze ve Celle'yi ilah olarak kabul eden, onun hükümlerini din olarak kabul eden kişi, içinde hiçbir sıkıntı duymadan ve tam bir teslimiyetle Allah'ın hükümlerine teslim olur. Diğer bir ayete geçelim. Tevbe suresi otuz bir. Onlar Allah'ı bırakıp din bilginlerini, abidlerini, yani çokça ibadet edenler anlamına geliyor, ve Meryem oğlu Mesih'i Rabler edindiler. Oysa onlar yalnızca bir olan ilaha ibadet etmekle emrolunmuşlardı. Ondan başka ibadet hak eden hiçbir ilah yoktur. Allah onların şirk koştuklarından münezzehtir. Adi bin Hatem Resulullah'ın sahabelerinden biridir. Fakat e, bu ayet nazil olduğu zaman rivayetlere göre daha Müslüman olmamıştı, Hristiyandı. Bakın hadiste de şöyle anlatılıyor. Adi bin Hatem Medine'ye geldi. O Tay kavminin lideriydi. Boynunda gümüş bir haçla Resulullah'ın aleyhissalatü vesselam yanına girdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Tevbe suresinin otuz birinci ayetini okuyordu. Adi peygambere, onlar din adamlarına tapmadılar ki dedi. Resulullah, evet, fakat din adamları onlara helali haram, haramı helal kıldılar. Onlar da tabi oldular. Bu onların din adamlarına ibadetidir buyurdu. Tirmizi ve İbni Ebi Hatim'de geçiyor.
Bu olaydan sonra Adi bin Hatem zaten Müslüman oluyor. Burada hadisi çok iyi anlamak lazım. Bakın Adi bin Hatem Resulullah'a diyor ki onlar din adamlarına tapmadılar ki. Yani Hristiyanlar kendi rahiplerine, o din adamı dedikleri sınıfa tapmadılar ki onların önünde secde etmediler. Resulullah da diyor ki illaki önlerinde secde etmelerine gerek yok. Onlar yani o din adamları dedikleri İncil'i tahrif etmediler mi? İncil'in içinde geçen helalleri haram, haramları helal yapmadılar mı? Evet yaptılar. Onların tebaası yani o Hristiyan halk onlara onay vermediler mi? Verdiler. Yani Allah'a onay vermeleri lazımken, Allah için orada baş kaldırmaları lazımken, kabul etmemeleri lazımken bu yapılanı kabul etmediler mi? Ve onlardan gelen nesiller de bunu hiç araştırmadan doğruca atalarının dinine tabi olmadılar mı? Ve onaylamadılar mı? Onayladılar. İşte bu onların din adamlarına ibadetidir. Yani o din adamlarının işlediği, o rahiplerin işlediği cürümlerin aynısını onlara onay veren o halk da işlemiştir. Aynı şekilde onlar değerlendirilecektir Allah katında. Ayette de geçtiği gibi onlar Allah'ı bırakıp din bilginlerini, abidlerini ve Meryem oğlu Mesih'i Rabler edindiler. Oysa onlar yalnızca bir olan ilaha ibadet etmekle emrolunmuşlardı. Hatta Hristiyanlardan büyük çoğunluğu, az bir kısmı İslam'a girdi İslam dini zuhur ettikten sonra, ama büyük çoğunluğu hala ataların yolundan gitmeye devam ettiler ve günümüzde hala bu devam ediyor. Yahudi ve Hristiyanlar ve diğer din mensupları. Önceki zamanlarda böyleydi. Bugün de böyle. Bugünden kıyamete kadar da siyasetçiler veya din adamları veya çeşitli liderler, kimse artık bunlar, Allah'ın kitabındaki helali haram, haramı helal yaparlarsa ve halk da ellerinde değişmeyen Kur'an olduğu halde o Kur'an'ı okumaktan ve anlamaktan yüz çevirip onların bu yaptıklarına onay verirlerse, onların bu yaptıklarını kabul ederlerse, o liderlerin kafir olduğu gibi ve müşrik olduğu gibi onlara itaat eden halk da kafir ve müşrik olurlar. Ayet ve Peygamber aleyhissalatü vesselamın ayeti tefsiri göstermiştir ki helal, haram, yasak, serbest, meşru, gayrimeşru olan şeyleri belirleyen tek merci Allah'tır. Bu onun Er-Rab olmasındandır. Rab terbiye eden, düzenleyen, çekip çeviren demektir. Allah koyduğu yasalarla insanları terbiye eder. Toplumlara düzen verir. Alim, aydın, abid, parlamenter, yönetici ya da aşiret reisi. Bunlardan birine bu yetkiyi veren onu Allah'ın dışında Rab edinmiş olur. Yani onları onaylayan ve onlara itaat eden. Bu yetkiyi Allah'tan gayrısına veren yaptığının bir ibadet ve Allah'ın dışında bir varlığı Rab edinme olduğunu bilmese de sonuç değişmez. Çünkü itikadi konularda cehalet mazeret değildir. Bir varlığı Rab ya da ilah edinmek için ona bu benim Rabbimdir ya da bu benim ilahımdır demek gerekmez veya onun önünde secde etmek gerekmez. Rab ve ilahın özelliklerini bir varlığa verdiğinizde ya da Rab ve ilaha yapılması gerekeni bir başka varlığa yaptığınızda o sizin Rabbiniz, ilahınız olmuş olur.